Sevgili öğrenciler merhaba. Hızlı Kamp video serimize hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere üslü ifadelerde çarpma ve bölme işlemi gerektiren yeni nesil soruların çözümlerini paylaşacağız. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz altı yüz soruda L G S ilk dönem tekrar kitabından seçtik sizlere. Burada, e, şekildeki kare ok yönünde devrilerek B noktasına getirildiği söylenmiş. A ve B noktalar arası iki üzeri sekiz met-, on sekiz metre ve karenin bir kenarı ise altmış dört metre, yani iki üzeri altı metre diyebiliriz. E, bu şekilde, e, kare B noktasına getirildiğinde görünümü aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi burada yapılan işi anlamak için biz de karemizi bir tam tur döndürelim bakalım ne olacak. Şimdi buradan sabit tuttuk çocuklar. E, bir kenarı üzerine devirdiğinizde ne kadar yol ilerlemiş olacak? Bir kenar kadar, yani altmış dört metre, değil mi? Sonrasında bir daha devirdiniz, bir kenar daha ilerledi. Yani bir altmış dört daha. Bir kere daha devirdiniz, bir kenar daha ilerledi. Bir altmış dört metre daha ileri gitmiş ol-, oldunuz. Bir kere daha devirdiniz, gene bir kenar kadar ilerlediniz. Yani altmış dört metre daha, e, ilerlemiş oldunuz ve başlangıçtaki konuma getirdiniz karenizi. Bakın şu andaki durumu, e, bununla aynı. Yani bir tam tur döndüğünde, yani dört tane altmış dört metre ilerlediğinde ne olacak bu? E, tekrar ilk konumunu alacak. Yani bir tam tur döndüğünde eski haline gelmiş olacak yani. dört çarpı altmış dört yapar dört tane altmış dördün toplamı. dört iki üzeri iki. altmış dört de iki üzeri altı olduğundan bunların çarpımı ne olacak çocuklar? iki üzeri sekiz metre. Yani her iki üzeri sekiz metrede, e, karemiz ilk haline geliyor. Dolayısıyla biz bu mesafede kaç kere tam tur attığını bulmak için iki üzeri on sekizi iki üzeri sekizlik parçalar gibi düşüneceğiz. Her iki üzeri sekizlik parçada tam, e, başa dönmüş olacak. Yani ilk konumuna gelmiş olacak. iki üzeri on sekizi iki üzeri sekize bölerseniz iki üzeri on tam tur attığını söyleyebiliriz bu, e, karenin. E, dolayısıyla tam turunu tamamladığı zaman B noktasına geldiğinde ne olacaktır? Başlangıç konumuna geri gelmiş olacaktır. Bu seçenek, e, hangi şıkkımızda var? A seçeneğinde. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A olmuş oldu. Devam ediyoruz. Bir kablo firmasının atık bakır tellerle içten dışa doğru oluşturduğu şeklin bir bölümü gösterilmiştir. İçten dışa doğru bakın bir bölü beş metre. Sonra bir bölü beş daha. Şöyle bir bölü beşi de beş, bir bölü beş bildiğiniz üzere beş üzeri eksi birdir. Bundan iki tane var.
Sonrasında bir metre, bir metre, iki tane. bir metre nedir? beş üzeri sıfırdır ve bundan iki tane var. Bakın beşin kuvveti şeklinde gittiği için bunları da beşin kuvvetine çevirdik. Sonra bir beş metre, bir tane daha beş metre. beş de nedir? beş üzeri birdir. Bundan da iki tane. Yani anlaşılacağı üzere her bir beşin kuvvetinden iki tane oluyor. Şimdi bu şekilde devam ettiğinizde bakın sonrasında yirmi beş, yirmi beş, beş üzeri iki, iki tane. yüz yirmi beş beşin küpü, iki tane var bundan da. En son böyle devam ettiniz ikişer ikişer ve en son bakır teliniz de altı yüz yirmi beş üzeri üç oldu. Şimdi altı yüz yirmi beş üzeri üç, beşin hangi kuvveti? beş üzeri dörttür bildiğiniz gibi altı yüz yirmi beş. Üzerine kendi kuvvetini ekledik. beş üzeri on iki. Şimdi bundan iki tane mi olacak? Bize diyor ki şeklin tamamını en az kaç parçadan oluşturarak e, tamamlamıştır. Dolayısıyla biz buradan devam ettiği zaman beş eksi birden devam etti sıfır, beş üzeri bir, beş üzeri iki diye devam etti. beş üzeri on bire kadar her birinden iki tane olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada eksi birinci kuvvetten on birinci kuvvete kadar kaç sayı vardır? Şimdi birden on bire kadar, şuradan şuraya kadar on bir tane. Bir tane burada, bir tane burada. Yani toplamda kaç parça var çocuklar? on bir, on iki, on üç tane. Şimdi her birinden de ikişer taneydi. Dolayısıyla on üç çarpı iki burada yirmi altı parçanın olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bize en az dediği için son parça iki tur devam etmemiş olabilir. Yani bir parça devam edip bitmiş olabilir. Dolayısıyla bunu sadece bir tane saymamız gerekeceğinden, sorunun cevabını en az istediği için tekrar söylüyorum. En fazla isteseydi iki tane eklerdik ama en az istediği için ne yapıyoruz? Sadece bir parça devam ettiğini, sonra telin bitmesinden dolayı işin bittiğini söylersek e, toplam yirmi altı artı bir yirmi yedi parçadan oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden sorumuz C seçeneği. Bakın yirmi sekiz burada güçlü bir çeldirici, buna dikkat edin. iki eklerseniz yirmi sekiz bulursunuz. Soru e, ne olmuş olur? Yanlış cevaplamış olursunuz. Sonraki soru, bir şirkette çalışanlar arasında iş iletişimi sağlamak için kurulan sistemle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Şirket sahibi çalışanlara iletmek istediği mesajı müdürüne söylüyor. Müdür dokuz yardımcıya, bu şekilde her biri bir alttaki altındaki kademeye mesajı iletiyor. Bu şekilde en sona geldiğinde herkes bilgiyi öğrendiğine göre diyor. Şirket sahibi dahil kaç kişi var? Şimdi sahiple başlayalım. Şirketin sahibi bir kişi. Bu kaç kişiye söylüyor? Altındaki müdüre söylüyor. Demek ki bir tane müdür var.
Bakın müdüre bir bilgiyi müdüre söyler diyor. Bir müdür var demek. Müdür dokuz tane yardımcıya söylüyor. Demek ki müdür yardımcısı kaç tane? dokuz tane. Devam ediyoruz. Her yardımcı kendisine bağlı üç sekreter. Yani her müdür yardımcısının üç sekreteri var. dokuz yardımcının o zaman toplam kaç sekreter vardır? dokuz çarpı üçten yirmi yedi. Tamam mı? Şuradan e, dokuz çarpı üç yirmi yedi yazalım buraya da. Sekreterler listelerindeki dokuz elemana iletiyor her biri gene. Dolayısıyla elemanları da burada yirmi yedi çarpı dokuzdan iki yüz kırk üç tane olduğunu söyleyebiliriz. Ve her eleman da sorumlu olduğu üç çalışana söylüyor. Çalışanları da şuraya ekleyelim. iki yüz kırk üç tane eleman her biri üç çalışana söylerse demek ki iki yüz kırk çarpı üçten yedi yüz yirmi dokuz tane de çalışan var. Ee, bu şirkette toplam kaç kişi var diyor. Buradaki bütün sayıları toplarsanız bin on bulursunuz. Sorumuzun doğru yanıtı bu sebeple D seçeneği. Dördüncü soru. Buna benzer bir soruyu birinci soru çözüm bölümümüzde de konuşmuştuk. Direk sayısıyla aralık sayısı arasındaki ilişkiyi. Direk sayısı aralık sayısının bir fazlasıydı eğer bir döngü şeklinde kapalı bir şekliniz yoksa, o zaman çünkü köşelere de dikilmek şartıyla ifadesiyle her köşeden sonra devam ettiği için ifade aralık sayısıyla direk sayısı aynı oluyordu. Ama ucu açık bir yerde mesela bir yolda başa bir direk koydunuz, sonra bir belli bir aralık sonra bir direk koydunuz. Bakın bir aralık ama iki tane direk var. Yani direk sayısı ya da işte ağaç başka bir soruda herhangi başka bir şey olur. Bir fazla. Bunu unutmuyoruz. Şimdi Bağdat Caddesi'ndeki sokak lambalarını yenileyerek sokakların net bir şekilde aydınlanmasını isteyen işte belediye üçer her iki kaldırıma da karşılıklı üçer metre ara ile toplam dört yüz seksen sekiz tane lamba dikiyor. Şimdi bu ikisinin toplamı dört yüz seksen sekiz ise bir tane e, yolun bir kısmına ne kaç tane dikilmiştir? dört yüz seksen sekiz bölü ikiden iki yüz kırk dört tane direk dikilmiştir. iki yüz kırk dört buraya, iki yüz kırk dört buraya. Şimdi iki yüz kırk dört direk dikilmişse bakın az önce ne dedik? Direk sayısı aralık sayısından bir fazla. Demek ki buradaki aralıklarımız kaç tane? iki yüz kırk üç tane aralığımız var. iki yüz kırk üç aralığa iki yüz kırk dört tane direk dikilir. Yani burayı üçer metre arayla iki yüz kırk üç parçaya bölmüşüz. Dolayısıyla yolumuzun, sokağımızın uzunluğu ne olacak? iki yüz kırk üç tane üçün toplamı. Bu da iki yüz kırk üç, şöyle pardon, iki yüz kırk üç çarpı üçten nedir? yedi yüz yirmi dokuzdur. Bu da üçün altıncı kuvvetidir. Sorumuzun doğru yanıtı bu sebeple A seçeneği.
yirmi üçüncü soru. Ee, yukarıda bir firmanın çatı kısmı hariç dikdörtgenler prizması şeklindeki depolarını görüyorsunuz. Uzunlukları verilmiş metre cinsinden, dikkat. Bu da aynı şekilde burası sekiz metre. Ee, genişlik de gene şuradan dört üzeri üçe eşit. Buna da yazmış olalım. Ee, birinci depoya bir ayrıtı sekiz desimetre olan küp şeklindeki A ürünü. A ürününün hacmi hemen bulacak olursak bir kenarı sekiz desimetre ise hacmi sekiz üzeri üçten, buradan bakın küpün hacmi nasıl bulunduğu verilmiş. sekiz üzeri üç desimetre küp, dikkat. Birinci deponun hacmi nasıl bulunacak? Bütün ayrıtların çarpımıyla, yani dört üzeri üç çarpı sekiz çarpı iki üzeri beş metreküp. Metreleri çarptığınız için e, dikkat edin. E, dört üzeri üç nedir? iki üzeri altıdır. sekiz iki üzeri üç. Bu zaten iki üzeri beş. Çarptınız iki üzeri on dört metreküp. Bunu desimetre küpe çevirmek için ne yapmanız lazım? bin ile çarpmanız lazım. bin ile çarptığınızda iki üzeri on dört çarpı bin desimetre küp olacak. Böylece bu hacime kaç tane sekiz üzeri üç desimetre küp sığar onu bulacağız. Bunu da bir yandan sekizi iki üzeri üç diye yazarsanız iki üzeri dokuz desimetre küp olduğunu söyleyebiliriz. Buradan birinci depoya iki üzeri on dört çarpı bin desimetre küptü. Bölü iki üzeri dokuz yaparsanız buradan iki üzeri on dört ile iki üzeri dokuzu sadeleştirirseniz burada iki üzeri beş kalacaktır. Yani o da otuz iki değil mi? otuz iki çarpı binden buraya otuz iki bin tane A ürünü yerleşecek ve bunu beş liradan taşıyormuş nakliye firması. Dolayısıyla bunu beş ile çarptığınızda bulacağınız rakam yüz altmış bin T L olacaktır. yüz altmış bin T L'ye bunları taşıyacak. Şimdi aynı şekilde B ürününün hacmini buluyoruz. O da bir ayrıtı dört desimetre. dördün küpü, yani iki üzeri iki üzeri üçten iki üzeri altı desimetre küp. İkinci depoya yerleştiriliyor bunlar da. İkinci deponun hacmi iki üzeri dört çarpı sekiz çarpı dört üzeri üç metreküp gene. iki üzeri dört zaten iki üzeri dört, sekiz iki üzeri üç, dört üzeri üç de iki üzeri altı, buradan da gördük zaten. Yani iki üzeri on üç metreküp. E, bu da iki üzeri on üç çarpı bin desimetre küp yapar. Dolayısıyla buraya kaç tane B küpünden sığacağını bulmak için, yani kaç tane iki üzeri altı desimetre küp var bunun içinde bulmak için ne yaparız? iki üzeri on üç çarpı bini iki üzeri altıya böleriz. Bu da ne yapar? iki üzeri on üç ile iki üzeri altıyı sadeleştirirseniz iki üzeri yedi, yani yüz yirmi sekiz kalır. Şu yüz yirmi sekiz. Bu da yüz yirmi sekiz çarpı binden yüz yirmi sekiz bin tane B küpü demektir. Bir tanesini iki liradan taşıyorsa nakliye firması yüz yirmi sekiz bin ile ikiyi çarptığınızda iki yüz elli altı bin T L de bunun için harcanacağını söyleyebiliriz. E böylece toplamda yüz altmış bin ile iki yüz elli altı bini toplarsanız, şöyle şurada toplayalım. iki yüz elli altı bin artı yüz altmış bin toplam ne yapacaktır? dört yüz on altı bin T L yapacak. Yani sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmuş olacak. otuz birinci soru ve sonraki sorumuz yani. Yukarıdaki düzenekte sarmal yayın bir ucu E noktasındaki duvara, diğer ucu A noktasındaki bulunan tahta parçasına monte edilmiş. A noktasından E noktasına doğru sıkıştırdığınızda bir cisim de önüne koyduğunuzda dolayısıyla bir fırlatma hareketi oluyor ve dolayısıyla ne kadar gererseniz, yani ne kadar geriye iterseniz yayı o kadar daha güçlü ileriye atacaktır önündeki duran cismi. Ve bize bununla ilgili de şöyle bir şey soruyor. Buralar eşit aralıklar bu arada. Her iki nokta arası eşit mesafededir. Yay sıkıştırıldıkça fırlatma kapasitesi artmaktadır. İşte bu noktada D noktasındaki fırlatma kapasitesi C noktasının sekiz katı. Yani siz buraya kadar çektiğinizde ne, ne kadar fırlatıyorsa buraya çektiğinizde sekiz kat daha fazla fırlatacak. C noktasındaki fırlatma kapasitesi de B'nin sekiz katı. Bu şekilde. Bu bunun sekiz katı. Bu da bunun sekiz katı olacak. Yazmış olalım. E, şimdi şöyle buraya da hatta çizeyim. Şöyle A, şöyle B, şöyle C, D ve E olsun. Zaten buradan da duvar var. B noktasından bırakılan yay. Yani şuradan şuraya kadar çektiyseniz yayı ne kadar ileriye fırlatıyormuş? sekiz santim. Dolayısıyla siz bu yayı C noktasına kadar çekerseniz B'ye kadar çektiğinizin sekiz katı fazla olacağı için, iteceği için ne kadar itecektir? sekiz çarpı sekizden altmış dört santimetre ileriye itecektir. Aynı şeyi, şurası D noktası, D noktasına kadar çekerseniz dolayısıyla o da C'ye kadar çekilmiş halinin sekiz katı olacağı için altmış dört çarpı sekizden beş yüz on iki santimetre ileriye atacağını söyleyebiliriz. Bize de diyor ki bunlar arasında ne kadar daha fazla at, ileriye cismi e, fırlatır. beş yüz on iki altmış dörtten kaç fazladır? beş yüz on ikiden altmış dört çıkartırsak bulacağımız sonuç dört yüz kırk sekiz santimetre. O da A seçeneğinde mevcut.
Evet, e, sarkaçla ilgili bir soru. E, gene ilk sorumuzdaki o küpün bir hareketinin ne kadar devam ettiğiyle alakalı bir şey. Sarkaç bu konumdan bu konuma gelip tekrar eski haline geliyor ve bize bununla ilgili sürtünmesi önemsenmeyen ortamda bulunan sarkaç A ve B noktalar arasında salınım hareketi yapmaktadır. A D D B arasına eşit sürede alıyor. Yani buradan buraya geliş süresiyle buradan buraya geliş süresi aynı. A noktasından B noktasına salınım hareketi iki üzeri yedi saniyede oluyor. Yani siz buradan buraya geldiniz iki üzeri yedi saniye. Sonra buradan tekrar A'ya geldiniz. Bir daha iki üzeri yedi saniye geçecek. Yani iki tane iki üzeri yedi toplamda iki üzeri sekiz saniyede bir tam tur diyebiliriz. Yani eski haline gelecek. Şimdi A noktasından bıraktınız. on dakika sonraki konumu nasıl olur diyor. Şimdi elimizdeki veri saniye cinsinden. Ee, bunu da hatta iki üzeri sekizi iki yüz elli altı saniye olarak e, normal sayıya çevirelim. on dakika ne kadar arkadaşlar? on çarpı altmıştan bir dakika altmış saniye olduğu için altı yüz saniyedir. Şimdi altı yüz saniyenin içinde kaç tane iki yüz elli altı saniyelik tam hareket yapar onu bulalım. altı yüzü iki yüz elli altıya böldüğünüzde iki çarpı iki yüz elli altının beş yüz on iki olduğunu biliyoruz. Yani geriye ne kadar kalacak arkadaşlar? seksen sekiz saniyelik bir hareket kalacak. Bu ne demek? iki tam tur atacak. Yani iki defa A'dan e, çıkıp tekrar A'ya gelecek iki defa. Şu an beş yüz on iki saniye sonunda A noktasında olduğumuzu söyleyebiliriz. beş yüz on iki saniye sonunda. Bunun üzerine seksen sekiz saniye daha ilerleyeceğiz. Şimdi dolayısıyla nerede? Yani bu arada bir yerde mi? Tam D'de mi yoksa D B arasında mı olacağını nasıl bulacağız? Bu aralıkların birini de arkadaşlar şimdi tamamını iki üzeri yedi saniyede alıyorsa bir tanesini ne kadar sürede alacaktır? iki üzeri yediyi ikiye bölersek iki üzeri altı saniyede, yani altmış dört saniyede aldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla siz beş yüz on iki saniyede tekrar A'da e, gördünüz sarkacı. Dolayısıyla bir altmış dört saniye daha ilerledi. D'ye geldi. Yani e, beş yüz yetmiş altı saniye sonunda burada. Dolayısıyla kalan o yirmi dört saniyede de ne yapacaktır? Tam buraya varamayacaktır. Çünkü tam altmış dört saniye olsaydı B'ye gelecekti. Dolayısıyla yirmi dört saniyelik bir hareket daha yaptığınızda e, sarkaç nerede olacaktır? D ile B arasında bir noktada olacaktır. O da D seçeneğinde mevcut bir görsel gördüğünüz gibi. Sorumuzun doğru yanıtı bu sebeple D seçeneği.
otuz altıncı soru. Keskin ailesi yaz tatili için İstanbul'dan İzmir'deki otele gitmek için sabah sekizde yola çıkıyor. Gidecekleri yol iki üzeri dokuz kilometre. Şöyle iki üzeri dokuz. Yolun yarısını, hemen yolun yarısını bulalım. Bu yolun yarısı ne demektir? iki üzeri dokuzu ikiye böldüğünüzde iki üzeri sekiz metre, e, kilometre. iki üzeri sekiz kilometre de burası. Şimdi yolun ilk yarısını iki üzeri yedi kilometre bölü saat hızla gidiyorlar. Yani bir saatte bu kadar kilometre gidiyor. O zaman bu kadar iki üzeri sekiz kilometreyi kaç saatte gidecekler? Bulmak için iki üzeri sekizi iki üzeri yediye böleriz ve sonuç nedir? iki saat. Aynı şekilde diğer yarısında iki üzeri altı kilometre bölü saatle gidiyorlar. iki üzeri sekizi iki üzeri altıya böldüğümüzde iki üzeri iki yani dört saatte de buraya gittiğini söyleyebiliriz. Şimdi arada da dinlenme tesisinde otuz dakika mola veriyorlar. Dolayısıyla tüm yolculuk ne kadar sürüyor? iki saat, dört saat daha altı saat otuz dakika sürüyor. Saat sekizde yola çıkmışlardı. Buna altı saat otuz dakika eklersek bulacağımız sonuç nedir? on dört otuzdur. on dört otuzda otele varırlar. Yani cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Sonraki sorumuz bir koordinat düzleminde üslü ifadelerle bağlantı kurulmuş. Ee, burada taban ekseninde x, e, buradaki noktanın koordinatları gördüğünüz gibi x, y ve bu koordinatlardan yatay koordinattaki denk geldiği yer sayının tabanı, dikey koordinatta sayının üssü oluyormuş her zaman. Bu şekilde A çarpı B işleminin sonucunun basamak sayısı C. Şimdi A kaç? Hemen bulalım. Taban on altı, kuvvet üç. Bu da nedir? iki üzeri dörttür on altı. üç kendi kuvveti. dört çarpı üçten iki üzeri on ikidir. B kaç? Taban yirmi beş, kuvvet beş. Dolayısıyla yirmi beş üzeri beşten, bunu da yirmi beşi beşin ikinci kuvveti diye yazdım. Üstüne kendi kuvvetini ekledim beş. iki çarpı beşten beş üzeri on oldu. Şimdi A çarpı B nedir? iki üzeri on iki çarpı beş üzeri on. Bunun basamak sayısını bulmak için ne yapacağız? iki üzeri on iki, iki üzeri iki çarpı iki üzeri on diye ayırdım. beş üzeri on ile çarpmak üzere bunu. iki üzeri iki kaç? dört çarpı iki üzeri on çarpı beş üzeri on kaç? on üzeri on ve bu kaç basamaklı bir sayıdır? Bu ne demektir? dördün yanına on tane sıfır ekleyeceğim demektir.
Bu şekilde. O zaman sayım kaç basamaklı olacak? Sayının on basamağı sıfırlardan oluşuyor. Bir basamağı da dörtten oluşuyor. Yani toplam bu sayımız on bir basamaklı bir sayı. Demek ki C sayısı kaç arkadaşlar? on bir. E bize de D sayısını soruyor. D sayısı da tabanı C, yani on bir. Kuvveti de iki olan sayı. Böylece on bir üzeri ikiden yüz yirmi bir olarak D'yi hesaplıyoruz. Cevabımız B seçeneği. Evet, geldik son sorumuza. Yukarıda üç çarpı üç birim karelerden oluşmuş bir karenin her birim karesine iki üzeri bir, iki üzeri iki, ikinin birinci kuvvetten dokuzuncu kuvvetine kadar olan sayılar yerleştirilecek. Her biri bir kez kullanılacak. Yerleştirme sonunda her satır, her sütun çarpımı iki üzeri on beş olacak. Ayrıca şöyle hatta göstereyim. Her satır, her sütun ve çaprazdaki karelerin çarpımı daima iki üzeri on beş olacak. Ee, bize de bu yerleştirmenin tamamının söylenen şekilde olması için A yerine, yani tam ortadaki kareye hangi sayının geleceğini soruyor. Şimdi örnek bir yerleşim yapalım. Burada üzerlerini karaladık hep. Şöyle hemen hızlıca tekrar oluşturayım burada e, zemini. Örnek yerleştirmemiz şu şekilde olacak arkadaşlar. Buraya iki üzeri sekiz yazdık diyelim. Şimdi toplam daima hani çarptığınızda sayıların tabanları aynı olduğu için üstleri toplamak olacağı için üstlerinizin toplamı hep daima on beş olması lazım. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzu yazdık. Toplam on beş olması için mesela sekizi yazdım buraya. E, geriye on beş olması için iki üzeri yedi kalıyor. Ama üç tane sayı yerleştireceğim. O yüzden altıya bir ya da beşe iki yazmam lazım. iki üzeri beş ve iki üzeri iki e, yazalım. Sonrasında bu tarafı dolduracağım arkadaşlar. Buraya da şimdi iki üzeri sekiz olduğu için zaten iki üzeri yediden küçük bir şey yazmam lazım. Çünkü toplam on beş olacak. iki üzeri altı yazalım. Böylece çaprazda iki üzeri altı, iki üzeri beş çarptığınız iki üzeri on bir. Buraya ne kaldı? iki üzeri dört. E böylece geri kalanlar zaten otomatikman yerleşmek zorunda olacak. sekiz, altı daha on dört. Buraya iki üzeri bir gelecek. sekiz, dört daha on iki. iki üzeri üç de buraya geldi. iki üzeri dört, iki üzeri iki çarptığınız iki üzeri altı, buraya iki üzeri dokuz geldi. Bakın bu sırada bir, beş daha altı, dokuz daha on beş oldu. iki üzeri altı, iki üzeri iki ile çarptığınız iki üzeri sekiz, buraya da iki üzeri yedi gelecek. yedi, beş daha on iki, üç daha on beş. Yani doğru bir şekilde yerleşim yaptık. Gördüğünüz gibi A karemize iki üzeri beş gelmiş oldu. Burada farklı yerleştirmeler de olabilir ama ne yaparsanız yapın ortaya daima iki üzeri beş gelmesi zorunda olduğunu siz de tecrübe edeceksinizdir. Yani bunların yerlerini, etrafındakilerin yerlerini değiştirebilirsiniz. Farklı durumlar olabilir ama hiçbir durumda ortadaki sayı iki üzeri beş dışında bir şey olamayacaktır. Evet, bu soruyla birlikte üslü ifadelerle çarpma ve bölme işlemi gerektiren yeni nesil soruların çözümlerini tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hız Yayınları.